İnsanlarla ilişkinizde size güç katacak dört psikolojik tüyo. bir. Biri sana kızdığında sakin ol. Ne derse desin tepki vermeden dinlemeye devam et. Her şey bittikten sonra o içindekini dökünce ne oluyor biliyor musunuz? Karşındaki kişi kendini suçlu hissetmeye başlıyor. Ve göreceksiniz sizden özür dileyecek. İki. Birinin tam olarak gerçek düşüncelerini anlamak istiyorsun. Nasıl anlarsın? Bir konu hakkında konuşuyorsunuz. O konuyu bitirdikten sonra sessiz ol. Sus. Bekle. Karşındaki kişi ilgilendiği konu neyse o konuyla ilgili yeniden tekrar konuşmaya başlayacaktır. Üç. Kişinin kendini özel hissetmesi için ne yap biliyor musun? Ona ismiyle hitap et. Bu yöntem hızlı bir şekilde güven ve dostluk kurulmasını sağlar. Dört. İnsanlar seninle konuşurken ayaklarına bak. Eğer gövdesi sana dönük, ayakları başka yöne dönükse sen konuşmayı sürdürme, hemen kes. Çünkü seninle ilgilenmiyor anlamına gelir. Ama ayakları ve gövdesi sana dönükse konuşmaya devam et. O seninle ilgileniyordur. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bunların farkında mıydınız? Hocam zaten biz uyguluyorduk diyenler var mı aranızda? Yorumlarınızı yazın.